Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyorum. Sebebi havanın durumuna bakın. Aşırı yağmur yağıyor. Azıcık bir yağmur dindi. Size bir video atayım dedim. Yani yavruları göstermek amaçlı, yeni çıkan yavruları göstereyim diye video açtım. Çok aşırı soğuk arkadaşlar. Kar yağıyor. Yağmur yağıyor. Hani kötü. Hala yağıyor şu an ama bakın gören görür. Hala yağıyor aslında. Ee, ama bakın aşırı soğuk arkadaşlar. Aşırı soğuk. Ee, kuşlarımızın durumu hali saati yerinde. Sadece size video amaç, atmak amaçlı. Uzun zamandır video atmıyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle ışık. Bakın. Benekli Arap olabilir. Dumanlı, kapkara bir dumanlı arkadaşlar. Kafası biraz daha dumanlıyı anımsatıyor. Paça yapısı çok güzel. Ee, perçemli bir kara dumanlı Arap arkadaşlar. Benekli. Muhtemelen babasına çekti ama babasından bile kara yani. Çok kara, aşırı kara arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle bir gösterelim. Bakın. Şöyle bir maşallahınızı alırım arkadaşlar. Çok güzel bir Arap. Paça yapısı çok güzel. Çok beğendim paça yapısını. Benekli Arap diyorum. Çünkü <laughs> benekli arkadaşlar. Arap değil. Tam benekli. Kara bir çakmaklı muhtemelen olacak. Çok kara bir çakmaklı olacak. Evet arkadaşlar, kuşlarımız burada. Maşallahınızı alırım. Beyaz yavrumuz yıkanmış. Burada. Maşallah. O da yumurtlamış arkadaşlar. Sanırım. Yok, o annesi. Bu yumurtlayacak sanırım. Bakın. İyice kırmış. Bunlar da yer arıyor. Yumurtlamak için. Şöyle nasıl alalım arkadaşlar. Ben size şöyle göstereyim yavrularımı. Eyvah. Bakın bir tanesi ölmüş. Soğuktan ölmüş arkadaşlar. Hani sabah baktığımda kuşta hiçbir şey yoktu. Bakın şu anda ölmüş. Ya da baktım göremedim. Akşam da ölmüş olabilir. Çok soğuk. Aşırı soğuk arkadaşlar. Neyse, bir tanesi büyüsün daha iyi. Arkadaşlar bu kuş e, yavru beyazımızın öz kardeşi, yumurta altı kardeşi. O da tek büyümüştü. Bu da tek büyüyecek. Bu da neden ölmüş? Susuzluktan mı ölmüş? Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Kuluçkasında yem var.
Muhtemelen susuzluktan ölmüş. İşte bu yüzden diyorum arkadaşlar. Kışın kışın şeyler fazla su içmiyor. Analar babalar fazla su içmiyor arkadaşlar. O yüzden burada iki tane var. Sağlık durumları iyi. Bakın ana baba yatmıyor. Bak, buradaki yatıyor. Burada da iki tane çıkmış arkadaşlar. Bu da şunun alt yavrusu arkadaşlar. Şu şunun altları. Burada da beyazın yavruları var arkadaşlar. Bunlar da bayağı büyümüşler. Şöyle bir aydınlığa alalım. Siz de görün, renkleri belirginleşmiş artık. Ben de merak ediyorum renklerini. Şöyle bir koyalım. Boyum yetişmediği için şöyle bakalım videoda, ben de merak ettim. Videoyu ben de izleyeceğim. Renklerini görmüş oluruz. Evet. Bir maşallahınızı alırız. Arkadaşlar e, hiç kuşlarla uğraşamıyorum. Yemini suyunu koyuyorum. Ve şeyime geç, işime, işime başıma bakıyorum. İşime gücüme gidiyorum arkadaşlar. Çünkü sebebi <coughs> çok aşırı soğuk. Benim biliyorsunuz yedi gün yirmi dört saat açık buralar. Aşırı yağmurdan dışarıda yağmur yağdığı için her yer. Şöyle atalım bunu. Kurda kuşa kuşlar yesin. Kargalar yiyor arkadaşlar o ölüyü. Maşallahınızı alırım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Aşırı soğuk. Yani bu soğukta arkadaşlar size video atmaya çalışıyorum. Hatta şöyle yapalım. Uçum kuşlarımızı da gösterelim size. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Ben de biliyorum arkadaşlar size her gün video atmayı ama bakın yağmur, aşırı yağmur. Hani soğuk bir yerden. Ben de istiyorum kuşlarımı uçurayım. Bu yağmurda nasıl uçurabiliyorum? Her yer atmaca. Hani bugün kaldırsan kuşu bu yağmurda nasıl uçuracaksın, o var. <coughs> Bu arada hasta olan kuşlarımızdan bir tanesi daha kötü hasta olmuş. Diğer iki tanesi iyileşmiş. Onun üstüne bir daha düşeceğiz. Evet maşallah. Şöyle uçum kuşlarımız. Şu yumurtlayacak arkadaşlar. O şunu alsam şu eşiyle birlikte direkt yumurtlayacaklar. Ama yumurtlatmak istemiyorum.
Bir maşallahınızı alırım arkadaşlar. Ötekileri kanat sallıyor. İki tane iyileşmiş bakın. İyileşmiş o iki, iki tane iyileşmiş olanları aslında buraya alsam daha iyi olacak ama neyse arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Çok soğuk. Ee, bu soğuklarda kuşlarınızı bakın kanatları tutulmuş diye sürekli babayla e, oğlu oğlu artık diyorum. Bilmiyorum erkek mi dişi mi. İkisi iyi durumu. Mavi gittikçe kötülüyor. Onu düzeltemedik. İki tanesini düzelttik ama. Çok yavruydu arkadaşlar. O yüzden hani daha vicik vicikti. O yüzden kaybettik. Muhtemelen ölecek yani. Neyse arkadan gelen kuşlarımız var. Yavrularımız var. Yine bir on tane uçuracağız yani. Buradaki kuşlarımız hala içeride uçuyor. Yani neyse arkadaşlar, görüşürüz. Herkes kendine iyi baksın. Şu havada size video çekmeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz, izlersiniz. Yorum yazarsınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Tavukla son verelim şeyimize.